Pişt. Elif Hanım.
Efendim Can Bey.
Bırak artık somurtmayı.
Sana komik bir şey anlatayım mı?
Hayır.
Tamam, anlatıyorum.
Ayşegül hayır dedim.
Çok komik ama. Bak şimdi. Bir tane karı koca var.
Sana bir fıkra anlatayım mı?
Fıkra. Sen.
Yani. Şimdi. Adamla karısı evde oturuyorlarmış, tamam. Kadın demiş ki, eğer bir gün ben ölürsem tekrardan evlenir misin demiş. Adam da yok karıcığım, olur mu öyle şey, evlenmem demiş. Kadın evlenirsin, evlenirsin diye üstelemiş. Adam durmuş, düşünmüş. Yani demiş, çocuklarım ortada kalmasın diye evlenirim demiş. Kadın üzülmüş. Ya demiş, ona da bana aldığın gibi kır çiçekleri alır mıydın? Adam hayır demiş. O gül seviyor. Gül demiş, gül, gül. Yani öteki kadından bahsediyor.
Anladım onu da, yani bu ne kadar kötü bir fıkra.
Yo, bence çok komik.
Tamam tamam, bozulma. Komik, ben de güldüm. Gül gül öldüm hatta.